Öncelikle hepinize tekrar teşekkür etmek istiyorum. İşinizi gücünüzü bıraktınız buraya geldiniz ama Oyder önemli. Eğer biz oyuncakçıysak, bizler oyuncakçıysak, bizlerin de çocukları geleceği oyuncaksa Oyder önemli. Oyder'e gerçekten sahip çıkmamız lazım. Oyder çünkü ya bugün ben varım, Dünya Yakup abi vardı, bugün ben varım, yarın bir başkası olur. Ama derneğin baki olması lazım. Derneğin kuvvetli olması lazım. Çünkü oyuncak özellikle bölgemizde yani en büyük rakibimiz Çin. Bizlerin atacağı doğru adımlar, doğru kararlar, doğru hareketler, hep birlikte atacağı doğru adımlar. Tabii ki bu en büyük paydaş burada dernek. Dernek çatısı altında atacağımız doğru adımlar bizim sektörümüze yön verecek hareketlerdir. Ve sektörümüzün dediğim gibi ciddi bir potansiyeli var. Özellikle pandemiden sonra çok güzel işler yapıldı. Çok ithalatçı abimiz, dostlarımız imalatçı oldu. Ama bugün baktığımız zaman gerçekten ekonomik anlamda, siyasi anlamda ülkemiz zor dönemlerden geçiyor. Bunlarda da tabii ki sektör olarak ortak hareket etmemiz lazım. Bununla alakalı ben az önceki konuşmamız zaman tekrar bir şey yapmak istiyorum. Ben dediğim gibi burada beyan ediyorum, bu benim Oyder'deki ikinci ve son dönemim. İnşallah bu pırıl pırıl genç arkadaşlarımızdan yeni bir ekiple, yeni bir heyecanla, yeni bir dinamizmle güzel işler yaparak inşallah buradan da gelecekteki başkanımızı çıkartırız. Arkadaşlarımız devam ederler. 10 sene, 15 sene sonra bizim çocuklarımız gelir. Bunlar devam ederler. Bunu hep birlikte bir arada olarak tamamlayabiliriz. İşte az önce ihracattaki yaşanan sıkıntıları getirdik. Ülkemizdeki enflasyon durumu ortada, kur ortada. Ama işte bu Amerika ile ilgili, Çin'le alakalı, vergilerle alakalı yeni bir şeyler çıkabilir mi? Bunlarla alakalı bu kadroyla çok iyi takip edeceğiz olayları. Gerekirse yani ilgili yerlere gideceğiz, bilgiler alacağız. Bu konular bizler için çok önemli. İşte dediğim gibi belki Çinli firmalar burada partner olmak isteyecekler. Buradaki yatırımlarla birlikte, çünkü arabada bunu görüyoruz. Yani Çin eskiden otomotiv dışında işte oyuncak oydu buydu falan filan gidiyordu. Belki hırdavat falan ama artık Çin dünyadaki bütün en önemli sektör olan otomotiv zorlar hale geldi. Yani Avrupa'nın haberleri duyuyoruz. Belki bu noktada işte bazı işbirlikleri olabilir. Yani bunlarla alakalı güzel şeylerimiz olabilir. Dün aldığım bir haberi tam teyit etmiyorum ama Türkiye'de yine dünyanın en büyük oyuncak zincirlerinden birisinin bir yatırımı söz konusuymuş yakın zamanda. Yani sektör farklı noktalarda ilerleyebiliyor. Ama dediğim gibi oyuncakta kullanım yaşı çok düştü. Geçenlerde bir fuarda Eski oyuncak, hatta Osman abi burada, onunla sohbet ederken şöyle bir konu geçti. 15-16 yaşındaki çocuklar eskiden Osman abi bebek sattıklarını söyledi Fatoş oyuncak zamanında. Ama şu an artık yani 5-6 yaşından sonra çocuklar artık oyuncakla oynamıyor, tablete gidiyor. Burada bizim belki burada bir sosyal sorumlulukla alakalı, etkinliklerle alakalı bir şeyler yapmamız lazım. Benim yeni dönemde yapmak istediğim iki tane olay var. Bir tanesi İstanbul Oyuncak Festivali de diyebiliriz buna. Ama sizlerin destekleri bunda çok önemli. Ve Türkiye Oyuncak Haftası. Burada perakendecilerimizin, zincir mağazalarımızın etkileri çok önemli. Yani burada bizim oyuncak sektörünün aslında kadar geniş, katılımlı, kapsamlı bir endüstri olduğunu insanlara göstermemiz lazım. Sesimizi duyurmamız lazım. Çünkü kabaca biz şu an baktığımız zaman oyuncakta yaklaşık bir 15 bin, 20 bin kişilik bir istihdam söz konusu. Ve her eve insanlar güvenle ve huzurla oyuncaklarımızı alıyorlar. Oyder, ithalatçıyı, imalatçıyı, toptancıyı, herkesi kucaklayan bir dernek. O yüzden bununla alakalı çalışmalarımızı bundan sonra yaparken mutlaka işte İstanbul Oyuncak Haftası olsun, İstanbul Oyuncak Festivali olsun, işte belediyeler işbirliklerimiz olsun. Bunu da sektörümüzün ve bizlerin sesini çok daha iyi noktalara duyurmamız lazım. Yeni yönetimde yapacağımız işlerden birisi de kurullarımız olacak. İşte fuar kurulu, sosyal ilişkiler kurulu, dış ilişkiler kurulu, veri analiz kurulu, sosyal sorumluluk ve sosyal faaliyetler kurulu gibi üyelerle kurullarımızda üyelerimizi bir araya getirerek sektörümüz adına çok daha faydalı, katma değerli işler yapmak istiyoruz. Yine bu İstanbul Oyuncak Festivali, İstanbul Türkiye Oyuncak Haftası etkinliğiyle birlikte bir Oyder Kart projemiz vardı. Onu da gündeme alabiliriz. Ve az önce dediğim gibi ihracat şu an dolardaki ve özellikle eurodaki hareketten dolayı cazip hale gelmeye başladı. İKMİP'le olan ilişkilerimizle ve taleplerimizle bu yıl ya da önümüzdeki yıl bir veya iki tane yurt dışı ticaret alım heyeti gerçekleştirme ile alakalı bir şeyimiz var, bir düşüncemiz var. İnşallah bunları da yerine getiririz. Geçtiğimiz dönemdeki arkadaşlarıma ben özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü geçen süreçte zor bir seçim atlattık. Orada çok daha heyecan, çok daha yüksekti, çok daha böyle elektrikliydi. Ama şu an yine hep birlikteyiz. Çünkü oyuncak dediğimiz gibi bir aile. Biz hep bir aradayız. Ama burada işte yapılmayan şeyler, ne bileyim yani iftarımızdan, İnsanlar daha önceden hep şunu söylüyorlardı. Ya diyorlardı Oyder'imize ne faydası var? Ya da hep bu söyleniyor. Oyder'imize ne faydası var? Oyder'den diyordu önümüzde bir tane bir iğne bile görmedik diyorlardı.
Biz bunu yıkmaya çalıştık. İşte gerek iftar programlarımız olsun, gerek işte hani takvimler, ajandalar, fuarlarda insan kullanması için şeylerle en azından insanların masaların üzerinde işte plaketlerimiz, tabaklarımızla bunları bir nebze de olsun Oyder'i biraz daha elle tutulur, gözle görülür bir hale gelmeye çalıştık. Her fuarda insanları ziyaret ettik, iş yerlerini ziyaret ettik. Ya bu yeterli mi? Yeterli değil. Ama yeni dönemde inşallah her sektöre, her üyemize çok daha fazla dokunacak işler yapma gayretinde olacağız. Bu süre zarfında tabii ki bazı ters düşmelerimiz olmuş olabilir ama ben bazı kararlar alırken ya da az önce Rahmi abinin dediği ayrılma konusuyla alakalı ben hiçbir zaman Raşit Akar olarak burayı görmedim. Eğer ben oraya veya benden başka bir insan eğer o koltuğa oturuyorsa Oyder Başkanı olarak öncelikle sektörün faydalarını ve çıkarlarını gözetmek zorunda olduğunu düşündüğüm için belki bazı kararlar aldım, bazı dostlarımla, arkadaşlarımla ters düştüm ama bunlar tamamen Oyder ve sektörün adına yapılmış işlerdir. Benim Raşit Akar olarak kimseyle bir şeyim yok veya Raşit Akar olarak da kimseyi kırdıysam özür diliyorum ama başkan olarak oturduğum sürece yine de herkesi belki şey olmazsa yine de kırılabiliriz. Ama önemli olan her zaman öncelik sektörün geleceğidir. Sektör adına yapılan işlerdir benim için. Bu noktada tekrar ben size teşekkür ediyorum. Yeni yönetim kurulu arkadaşlarımıza da tekrar hayırlı olsun diyorum. İnşallah hep birlikte çok güzel işlere imza atacağımızı düşünüyorum. Şunu da açıklayayım ben. Şimdi yönetim kurulu seçerken neye göre seçtik biraz? Şimdi Birlik Oyuncak çok güzel bir ithalatçı. Ayrıca imalatçı. Efe Plastik kendi konusunda plastik oyuncakta gayet başarılı. Uçar Oyuncak keza ihracatta olsun, plastik grupta olsun başarılı. Staroköy oyun gruplarında, özellikle puzzle eğitici oyunlarda başarılı bir firma. Mega Oyuncak Mehmet kardeşimiz perakende de oldukça başarılı, Türkiye'nin en önde gelen firmalarından. Muzaffer Koçer, Muzaffer oyuncağın biraz dışında gibi gözüküyor. O Muzaffer ödüllü bir tasarımcı. Yani İKBİB'in veya Türkiye'deki tasarım yarışmalarından çok ciddi ödüller almış ve çok ciddi jüri üyeliği yapan, özellikle ahşap konusunda Mamutoş firmasıyla ihracat noktasında ve yurt dışı fuarları çok faal olan bir arkadaş. Özellikle tasarımla alakalı yapacağımız çalışmalar veya yarışmalar falan olursa Muzaffer'den oradan beklentim çok yüksek. Pakize kardeşim, o da peluş konusunda çok iyi. Hem peluş kumaşını imal ediyorlar hem üreticiler. O noktada iyi. Serkanlar MGS Oyuncak'ta zaten şu an Türkiye'nin plastikte ilk 3 firmasından, 4 firmasından biridir. İlk 5'tedir diyeyim ben size. Gerçekten çok hızlı, çok güzel ivme kazandılar. Şeyimiz bu. Tabii bu noktada daha konuştuğumuz arkadaşlarımız oldu, teklif götürdüğümüz arkadaşlarımız oldu. Bazıları işte çeşitli sebeplerden kabul etmedi. Ama bu kadroyu ben çok inanarak, çok içime sinerek yaptım.
Ve inşallah çok güzel işler başaracağımıza, çok güzel adımlar atacağımıza inanıyorum. Tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Yeni yönetim kurulu için de bir alkış rica ediyorum sizden.
Devam ediyor musunuz?
Evet. Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Fuarlarla alakalı gerçekten şu an şeyde bir kaotik bir ortam var. İnsanlar stresli, sıkıntılı. Yani inşallah yeni yönetimle birlikte, çünkü fuar düzenleyen arkadaşlarımız bizim şeyimiz, çok samimi olduğumuz, işçi olduğumuz arkadaşlar. Ama şu son fuarda gördük İstanbul Oyuncak Fuarı'nda. İstanbul Oyuncak Fuarı, ben burada Yakup Başkanıma teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten İstanbul Oyuncak Fuarı'nın TÜYAP'a taşınması benim kendi fikrim. TÜYAP'ın kurumsallığıyla ve yapısıyla beraber çok güzel örtüşmüş ve derneğin en büyük gelirlerinden birisi. Yeşim Hanım'la göz göze şu an. Yeşim Hanım'a teşekkür ediyoruz. Yani bu fuarın mutlaka ve mutlaka büyütülmesi lazım. Ayakta durması lazım. Çünkü bazen şey oluyor, hiç alakası ülkelerden bazen hepimize mailler geliyor. İşte fuar yapılıyor. Mesela Polonya'da bir fuar yapılıyor. Ben hemen katılımcı sayısına bakıyorum. Kaç katılımcı var? Eğer 30, 40, 50, 60 ise pek ilgimi çekmiyor. Ama bu fuar katılımcı sayısı 100 ise, 200 ise, 250 ise benim dikkatimi çekiyor. Gitmeyi düşünüyorum. O yüzden biz madem bu kadar büyük bir sektörüz, madem hepimiz rızkımızı bu sektörden kazanıyoruz, o yüzden bizim bir ihtisas fuarımız olması şart. Ama bu fuarın da güçlü bir fuar olması şart. Bazen şu oluyor arkadaşlar, 2 kere 2 4 etmiyor. Yani bizim buradaki çarpanımız eğer salon sayısıysa, hani bir salona işte 100 kişi geliyorsa iki salona 200 kişi gelmiyor. 500 kişi gelebiliyor, 300 kişi gelebiliyor. Yani bu yeni yönetimin en büyük şeylerinden birisi bu fuarlarla alakalı gerçekten makul, mantıklı bir yol izlemek. Çünkü şu an sektörümüzde 5 tane fuar var. Bu 5 tane fuar sektörümüze ne kadar faydalı, ne kadar neler veriyor, neler katıyor, bunları hep birlikte değerlendireceğiz. Ama İstanbul Oyuncak Fuarı ile alakalı tekrar tekrar bunları seçimden sonra tekrar görüşeceğiz, tekrar işleyeceğiz. Bu fuarı nasıl büyütebiliriz? Daha çok yabancı katılımcı ve yerli katılımcıyı nasıl getirebiliriz? Yeşim Hanımlar da burada zaten bir araya geleceğiz. Bunun yani en büyük eforlarımızdan, en büyük çalışmalarımızdan birisi fuarlar üzerinden olacak arkadaşlar. Onun da bilgisini buradan vermek istiyorum sizlere. Şimdi teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım.